Herkese merhaba arkadaşlar. Halil Zeynep'in boyun eğmesini, aksi halde Zeynep'in tüm emeğini yok edeceğini söylemişti. Bu nedenle Zeynep araziye kimyasal ilaç atan kişinin Halil olduğunu düşünüyor. Zeynep tüm eşyaları kırıp dökerken Halil öylece Zeynep'i izledi. Halil'i sabrından dolayı tebrik ediyorum. Zeynep kazayla Halil'in babasına ait bıçaklara da zarar verdi. Zeynep Halil'in en derindeki yarasını kanattı. Halil öfkelendiği için araziye kimyasal ilaç atan kişinin kendisi olmadığını Zeynep'e söylemeyecek. Zeynep Halil'in çok üzgün olduğunu fark etti. Zeynep gizlice gece gidecek ve Halil'in babasına ait eşyaları toplamak isteyecek. Ama Halil Zeynep'e izin vermeyecek. Zeynep ve Halil aslında birbirlerinin üzülmesine dayanamıyor. Zeynep ve Halil bir kez olsun sakince oturup konuşursa tüm sorunlarını çözebilir ve tüm sorunlarını artık çözüme de ulaştırmalılar. Zeynep ve Halil aşkı daha fazla zarar görmemeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Merve kuyumcuya sattığı yüzük yüzünden başı derde girdi. Zeynep Halil'den yardım istemeyecek. Zeynep Halil yerine bir başkasından para almak isteyecek. Halil Zeynep'in bir adamla konuştuğunu görünce kıskançlıktan çılgına dönecek. Kıskanç Halil için yoruma kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Zeynep'in tarlasını zehirleyen kişinin Songül şeytanı olduğunu düşünmüştük. Ama Zeynep'e bu kötülüğü yapan Zeynep'in öz annesi yani Tülay olduğu ortaya çıkacak. Songül Zeynep ve Halil'in tartışmasını istiyor, bu nedenle bir adamla sahilde buluşacağını söyledi. Ama Halil Zeynep'i kıskanacak ve Zeynep'ten asla vazgeçmeyeceğini Songül'e bir kez daha gösterecek.